Murat Hoca ile Fizik kanalına hoş geldiniz gençler. Hemen bir termometre sorumuz var, ona bakıyoruz. X termometresi ile Celsius termometresi sıcaklıkların bağlı olduğu grafik şekilde gibidir. Buna göre X termometresi suyun kaynama sıcaklığını kaç X gösterir demiş. Bakın arkadaşlar, şimdi hemen iki tane skala çizeceğiz. Skala demek böyle bunların gösterdiği değerler. Celsius termometresi ve X termometresi. Suyun tabi burada e, ne demiş? Şuradaki şu koordinatlara bakacağız. Suyun donma kaynama noktasına göre bakmamız lazım şu an. Şu nokta koordinatları arkadaşlar, bakın X ekseninde Celsius, Y ekseninde X termometresi olduğundan dolayı koordinatlarını yazdığımızda şurası yüze ne olacaktır? X değeri olacaktır. Şurasının koordinatları arkadaşlar sıfıra yirmidir. Şu anın koordinatları ise arkadaşlar eksi kırka sıfırdır arkadaşlar. Şimdi koordinatlara göre skalada denkliklerini yazalım. Şurada eksi kırk Celsius'ta eksi kırk santigrat derece X termometresine sıfıra denk geliyormuş. Ee, Celsius'ta sıfır santigrat derece X'te yirmi X dereceye denk geliyormuş. Bize sorduğu suyun kaynama sıcaklığı yani yirmi yüz santigrat derece kaç değeridir diyor. Buna da X diyelim. Arkadaşlar burada oran orantı var. Thales teoremi gibi. Buranın buraya oranı şuranın şuraya oranına eşittir. sıfır eksi eksi kırk. sıfır eksi eksi kırk ne yapar arkadaşlar? kırk yapar. yüz eksi eksi kırk arkadaşlar yüz kırk yapar. Burası yirmi eksi sıfır bölü x eksi sıfır diyeceğiz. Buradan arkadaşlar şunlar gitti. Burası iki kaldı. Burası yedi kaldı. iki şuradan sadeleştiririz. Burası on kaldı. Arkadaşlar bir bölü yedi eşittir on bölü x'ten arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir yedi kere on yetmiş derece olacaktır. yetmiş x dereceyi gösterecektir. Ee, iyi günler arkadaşlar.